Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'ye 14 Şubat tarihinde gelecek olan güncellemenin ön inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, bilmeyenler için 14 Şubat tarihinde Grand RP'ye büyük bir güncelleme geliyor ve bu güncellemeyle birlikte de tabii ki de oyunumuza yenilikler ve değişiklikler olacak. İşte bu videoda da sizlere bu güncellemeyle birlikte oyunumuza yeni neler eklenecek hızlı bir şekilde bunlardan bahsedeceğim. Grand RP'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere 2 sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Bu arada referans linkimize kaydolduğunuzda bu aşamada şu an ekranda gördüğünüz şekilde bir ekrana karşılaşacaksınız. Bu ekranda bulunan videoyu da izleyerek oyunu nasıl oynayabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Son olarak da burada bulunan download butonuna basarak Grand RP istemcisini bilgisayarınıza indirip kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Sizleri de mutlaka Grand RP'de bulunan ailemize ve yayınlarda eğlenceli anlar yaşamak adına birlikte oynamaya beklerim. O halde hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. Dilerseniz ilk olarak bu güncellemenin teaser videosunu hep birlikte bir izleyelim. Evet, videoyu hep birlikte izledik arkadaşlar. Gayet güzel bir video olmuş ve videoda görebildiğim kadarıyla yeni araçlar da oyuna eklenecek. Zira bana verilen bilgilerde böyle bir bilgi yok fakat zaten videoyu izleyerek bunun bilgisine erişebiliyoruz. Her neyse, hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. İlk olarak arkadaşlar güncelleme ile birlikte oyunumuza Sevgililer Günü etkinliği eklenecek. Zaten 14 Şubat tarihinde çıkacak olan bu güncellemenin ana temasının da bu olacağını tahmin etmişsinizdir arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir etkinlik eklenecek oyunumuza. Peki bu etkinlikte ne yapacağız? Tabii ki de diğer etkinliklerde olduğu gibi bazı görevlerimiz olacak ve bu görevleri tamamlayarak da kalp elde edeceğiz. Yani bu etkinliğin ana para birimi ya da ana puan birimi kalp diyebiliriz. İşte bu elde ettiğimiz kalplerle de içerisinden özel hediyeler çıkabilen kasaları alabileceğiz. Yine aynı şekilde bu biriktirdiğimiz kalpleri eğer dilersek diğer oyunculara da hediye edebilme opsiyonumuz da bulunuyor arkadaşlar. Yani kısacası diğer oyunculara da verebileceğiz. Dediğim gibi böyle bir özelliğimiz de bulunacak. Bunun dışında bu etkinlikle alakalı daha detaylı bilgiler yer almıyor arkadaşlar bana verilen bilgiler arasında. Yani örneğin sahip olduğumuz resource yani kaynaklarla etkinlik puanı olan kalpleri elde edebilecek miyiz? Buna dair bir bilgi yok. Fakat umarım olacaktır. Öyle umut ediyorum en azından. Pekala.
İlk haberimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bu etkinlik eklenecek dedik. Bunun dışında bir de oyunumuzdaki araç galerisine güncelleme geleceğinden bahsettiler. Bildiğiniz üzere oyundaki araç galerisine girdiğimizde bizi bir arayüz karşılıyor. Satın alabileceğimiz ve aynı zamanda satın alınamayan araçları da orada görebiliyoruz. İşte bana verilen bilgi ise tam olarak şu şekilde: mevcut ve alınabilir araçların tam listesini içeren yeni bir arayüz ekleniyor. Tam olarak bana verilen bilgi bu şekilde arkadaşlar. Yani muhtemelen buradan satın alabildiğimiz araçları ayrıca görüntüleyebileceğimiz liste halinde görebileceğimiz bir arayüz eklenecek arkadaşlar. Daha kolay bir şekilde araçları bulabilmek adına. Yani ben en azından böyle anladım arkadaşlar. Zaten güncelleme çıktığında hep birlikte bu yenilikleri incelemiş olacağız. Bunun dışında bir sonraki yeniliğimiz arkadaşlar mağazadaki yenilikler. Oyunumuzun içerisinde bulunan shop yani mağazaya arkadaşlar yeni setler ve sırt çantası görünümleri içeren bir rulet ekleneceğinden bahsedildi. Burada bahsedilen setlerden ben şahsen şunu anladım arkadaşlar. Yeni kıyafet setleri eklenecek oyuna ki bu muhtemel arkadaşlar sonraki güncellemeyle birlikte de oyunumuza yeni setler eklenmiş hatırlayacaksınız. Dolayısıyla muhtemelen bu 14 Şubat temasına da uygun olarak bu şekilde setler ekleneceğini düşünüyorum. Ve de aynı şekilde sırt çantası görünümleri içeren bir rulet eklenecek arkadaşlar. Zaten mağazada biliyorsunuz ki rulet vardı ve bu ruletlerin içerisinde de ayrı ayrı çevirebileceğimiz farklı farklı ruletler bulunuyordu. İşte bir tane daha eklenecek ve buna da yeni sırt çantası görünümleri eklenecek. Bu şekilde sırt çantası görünümümüzü de değiştirmiş olacağız bu ruleti açıp içerisindeki ödülü çıkararak. Bunun dışında bir de arkadaşlar mağazamıza GC ile satın alınabilen özel kıyafetler ekleneceğinden bahsettiler. Zaten adı üstünde arkadaşlar mağazamıza dediğim gibi satın aldığımız GC'lerle alabileceğimiz özel kıyafetler eklenecek. Tabii ki detaylar çok sınırlı olduğu için fazla detaya giremiyorum fakat bu bilgimiz de bu şekildeydi. Son olarak da mağazaya yeni sırt çantası görünümleri eklendi demişler. Az önce zaten buna benzer bir yenilik vardı fakat o ruletin içerisinden çıkardığımız sırt çantası görünümüydü. Bunun direkt GC ile satın alınabilen sırt çantası görünümleri olacağını düşünüyorum. Güzel olduğunu söyleyebilirim. Zaten oyundaki sırt çantaları yani backpackler arkadaşlar bildiğiniz üzere bir sistem güncellemesi gelmişti. Artık 1 level, 2 level, 3 level, 4 level gibi çantaları ayrı ayrı almıyorduk. Bunun yerine bu şekilde sadece görünümlerini alabiliyoruz. İşte bu güncellemeyle birlikte de bu sisteme tam olarak geçiş yapılmış olacak ve buna istinaden de yeni sırt çantası görünümleri ekleneceğinden bahsetmişler. Son olarak mağazadaki bir diğer yenilik ise arkadaşlar yeni oyuncular için yenilenmiş başlangıç paketleri olacağından bahsedildi. Eğer oyuna yeni başladıysanız hemen bu mağazaya girdiğinizde bir başlangıç paketi göreceksiniz arkadaşlar. İşte bu başlangıç paketi tamamen yenilenmiş, böyle bir bilgi paylaşıldı. Fakat tabii ki içeriğini bilmiyoruz. Ancak zaten bunu da güncelleme yayınlandıktan sonra yayınlarda hep birlikte bakmaya çalışırız. Bunun dışında arkadaşlar bir de oyunumuzdaki Trading Shop Level 2 artık kullanılabileceğinden bahsedilmiş. Trading Shop derken muhtemelen yine sonki güncellemeyle birlikte oyunumuza eklenen portatif mağaza tezgahı olabilir. Bunun level 2'si çıkacak belki de ve bu şekilde aynı anda 6 tane eşya satmak yerine belki de çok daha fazla eşya satabiliyor olacağız. Dediğim gibi bunun içinde bir detay verilmemiş fakat ben bu şekilde olabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında sırt çantası görünümleri artık envanter kapasitesini arttırmayacak. Zaten az önce de bahsetmiştik ve önceki güncellemede de bu sırt çantası sisteminin değiştirileceğinden bahsetmiştim. Dolayısıyla bu güncellemede tamamen bu sisteme geçilmiş olacak. Yani sırt çantası görünümleri sadece artık görünüm olarak bizim için bir farkı olacak. Herhangi bir level'ları olmayacak bu görünümlerin. Bunu da bu şekilde bahsetmiş olayım. Son olarak çeşitli Küçük hata düzeltmeleri ve iyileştirmeler olacağından bahsedilmiş fakat buna dair detaylı bir bilgi verilmedi arkadaşlar. Yani özetle bu 14 Şubat güncellemesiyle birlikte oyunumuza bir sürü yenilik ve değişiklik ekleniyor arkadaşlar. Ve sizleri de mutlaka ama mutlaka özellikle bu hafta sonu gerçekleştirecek olduğumuz bu güncellemeye özel yayınlara hepinizi beklerim. O halde böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bildirim açarsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.